Karbonhidrat 3 farklı yerde depolanıyor. Karaciğerin, kanın, bir de kaslarında. Sen bugün kan testi yaptırsan büyük ihtimal kanında yaklaşık 2-3 çorba kaşığı kadar şeker çıkar. Yani çok fazla şeker depolayamıyorsun kanda. Zaten kanda çok fazla şeker depolamak da iyi bir şey değil. Hani kan şekeri yükseliyor, işte şeker hastaları vesaire, zaten ana problemleri bu, kanlarında gereğinden fazla şeker olması. İkinci depolama alanı karaciğerin. Ve karaciğerin boyutuna baktığın zaman da yaklaşık elin kadar yani. Depolama hacmi çok büyük değil. Üçüncü şeker depoladığımız, karbonhidrat, glikoz depoladığımız yer neresi? Kaslarımız. Kaslara baktığın zaman vücudundaki en büyük depo kas. Bu yüzden kas kütleni ne kadar arttırabilirsen aldığın şekeri enerjiye o kadar rahat bir şekilde çevirebilirsin. Fazla şeker vücutta yağa dönüşüyor. Kas kütlen ne kadar fazla olursa hiçbir şekilde aldığın enerji yağa dönüşmeden fiziğini ideal şekilde koruyabilmene imkan sağlıyor sana. Bu yüzden kas kütleni arttırmak çok önemli. Kas kütlesi bildiğin vücutta sünger görevi görüyor. Kolesterol, kan basıncı, stres, kan şekeri, bunların hepsine çözüm bulabileceğin bildiğin mucizevi bir organ kas.